Ona göre şey yapalım. Çocuklar gelin bakayım.
In the last match you scored two goals and you are the architect of the victory.
Onunla ilgili neler söyleyecek? Ee, bir de önümüzdeki hafta Fenerbahçe maçı var, çok önemli.
And what is your opinion about this? And the second question, next week uh, we have a very important game against Fenerbahçe and your opinions about this match as well.
Onunla ilgili neler düşünüyor?
Okay, so the first question, he has scored two goals. It was very good, obviously. We had a good game, especially in the second half. The first half was not the best half. We couldn't control the ball the best. And then in second half, we managed to score two goals and win the game, which was the most important thing.
Evet, e, doğru, maçta iki tane gol attım. Çok güzel bir şey benim için. Çok mutluyum. E, takım olarak da galibiyeti hak ettiğimizi düşünüyorum. Maça genel olarak baktığımızda ise ilk yarı çok iyi bir performans ortaya koyamadık. Topun kontrolü bize değildi. Ama ikinci yarı bambaşka bir futbol ortaya koyduk. Çok iyi mücadele ettik ve maçı kazandık.
And also to, yeah, make one point about that question also is that the fans were amazing. They believed in us the whole game, so that also pushed us to actually win the game.
Ve aynı zamanda şunu da unutmamak gerekir ki taraftarlarımızın desteği çok büyüktü. Onların desteği, onların gösterdiği e, sevgi sayesinde e, bu maçı tabii ki kazandık.
Fenerbahçe maçı.
And about Fenerbahçe?
Yeah, yeah, of course. It's a very important game. It's a very hard game as well. I mean, they have a good coach, they have a good team. So we'll go there and hopefully we can make a good result.
Tabii ki çok önemli bir, bir, maç, bir maç, büyük bir takıma karşı oynayacağız. İyi bir hocaları var, iyi bir takımları var, çok iyi bir kulüp. Ee, oraya girip elimizden gelenin en iyisini koyup iyi bir sonuçla dönmeye çalışacağız.
Bir de e, frikik için özel bir çalışması var mı?
Hı hı.
Çok temiz bir frikik attı.
Hı hı. And about the free kicks, uh, do you have any special drill because your free kick shoot was perfect?
Özel bir çalışma yapıyor mu bunun için?
No, actually, <laughs> the day before the game, I had some practices, and out of ten shots, I maybe scored twice.
Hı hı.
So not really, I would say.
Hı hı.
I mean, in the game, I was confident that I would make the goal, but I don't have any type of like thing I do.
Hı hı.
I just have my, not a ritual, but I take three steps, I think, and then that's it.
Ya aslına bakarsak öyle çok özel bir çalışma yoktu. Maçtan ön, bir önceki gün hatta e, on free kick e, çektim. E, üçünü gol atabilmiştim ya da iki tanesini gol atabilmiştim. Öyle genel olarak özel bir şey yapmıyorum. Sadece hani bir ritüel olarak düşünebilirsek e, maçta çok odaklanmıştım. E, sadece üç adım geriden başlayıp e, free kick şutunu öyle çektim ve gol attım. Bu da tamamen odaklanmamın bir sonucuydu.
Ne güzel de başlamıştı. Yarı yolda bitti sevda.